Hiç düşündünüz mü? Neden sofralarımızın vazgeçilmezidir o? Neden sımsıcak bir sevgiyi çağrıştırır onun tadı? Çünkü onun hamurunda emek var. Onun hamurunda umut var. Onun hamurunda kazanç var. Onun hamurunda paylaşım var. O bunca değeri bize sunarken, hiç düşündünüz mü biz ne yapıyoruz? Neleri çöpe atıyoruz? İsraf ettiğimiz her dilimde bir kez daha düşünmeliyiz.
Evet, Toprak Mahsulleri Ofisi iki bin on üç yılından bu yana yürüttüğü bu özel kampanyayı aslında medyada tüm merciler aracılığıyla duyurmaya devam ediyor. Yapılan önemli spotlar var, kamu spotları var. Bunları da zaman zaman biz izleyicilerimizle paylaşıyoruz.
Evet, biraz da aslında şundan bahsetmek lazım. Biz Türkiye'den biraz önce bahsettik. Bunu salt bizim ülkemize indirmemek lazım. Çünkü bizim ülkemizde sadece bunu düşünecek olursak bu sefer dünyadaki diğer ülkelerde sanki her şey çok güzelmiş, orada hiçbir şey israf edilmiyormuş gibi algılanabilir. Elbette böyle bir şey değil. Bizim ülkemizde de olduğu kadar bütün dünyada da aslında israfı değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Çünkü herhalde çok ciddi boyutlarda bütün dünyayı düşündüğümüz zaman.
Tabii. İsraf edilen gıdanın dörtte bir oranında tasarruf edilmesiyle dünyada aç insan kalmıyor. Ee, sekiz yüz kırk iki milyon insan, yani dünyada sekiz kişiden biri her gün yetersiz besleniyor. Yaklaşık on milyon insan ise yetersiz beslenme nedeniyle özellikle çocuklar hayatını kaybediyor.
Bu da acı bir şey elbette ki.
Evet.
Dünyanın bir noktasında açlıktan insanlar ölürken bir noktasında insanlar obeziteyle mücadele ediyor. Bunu hep söylüyoruz.
Mücadele ediyor. Tabii obezite de ile mücadele ederken de aslında orada da ciddi ekonomik kayıplar oluyor. Yani onların hastane giderleri, sağlık giderleri hem bir taraftan açlıkla mücadele hem bir taraftan da obeziteyle mücadele. İkisi de aslında dünyanın ne kadar dengesiz olduğunu gösteriyor.
Tabii. Niye ortasını bulmayalım ki biz bunun?
Evet, tabii.
Çok da zor değil aslında, değil mi?
Evet.
E, sistemler bir şekilde insanları farklı davranmaya itiyor ve o sistemlerin içinde kayboluyorsunuz. Özellikle süper güç denilen o büyük ülkelerin dayatmış olduğu bazı sistemler insanları derinden etkiliyor. Bunu da söylemek <laughs> lazım.
Hmm.
O da e, herhalde yarası kapanmayacak şekilde derin yaralar açıyor ki bütün dünyaya kelebek etkisi yaratıyor diye e, söyleyebiliriz bunu.
Hı. Bu arada şöyle bir rakam var. Avrupa Birliği'nde üretilen ekmeğin yüzde otuzu, Amerika Birleşik Devletleri'nde de üretilen gıdanın yüzde kırkı israf ediliyor.
Hmm.
Yani evet.
Ciddi bir rakam.
Ciddi bir boyut.
Yarı, neredeyse yarıya yakın.
Evet, yani yarı yarıya neredeyse.
Yarıya yakın. Evet.
Ama şimdi biraz önce siz söylediniz ya, bizim için ekmeğin anlamı çok büyük. Biz ekmeğimizi öper, alnımıza koyarız.
Evet.
Dolayısıyla bizim gibi toplumlarda aslında ekmeğin israfının hiç olmaması gerekir diye düşünüyorum.
Olmaması gerekiyor. Yani ona rağmen günde altı milyon ekmek aslında çok büyük bir çelişki. İşte söylediğimiz gibi neden acaba israf ediliyor dediğinizde neler yapılabileceğini bilmemelerinden belki de kaynaklanıyor insanların. Yani bu konuda biz de işte bilinçlendirelim, bu konuda farkındalık yaratalım diye bunları yaptırdık. Bu tür çalışmalara girdik. Ya sadece insanları israf etme, işte şunu yapma, bunu yapma demekle olmuyor. İşte bunları nasıl yapacağını, doğru bir şekilde nasıl tüketmesi gerektiğini de söyleyip hem de göstermeye çalışıyoruz.
Evet, aslında biz de burada izleyicilerimizle paylaşıyoruz bu, e, yemekleri, tatlıları, kurabiyeleri, poğaçaları biraz önce de söyledik. Bunların tamamı as-, aslında bayatlamış ekmekle yapılmış, elde edilmiş ürünler ki biz de bunları evlerimizde rahatlıkla yapabiliriz, uygulayabiliriz.
Tabii.
Hiç de zor değil. Peki şunu merak ediyorum ben. Bayatlayan ekmek öncesinde un haline getiriliyor, sonrasında mı bu, e, tatlar ortaya çıkıyor, yoksa hepsinin farklı farklı yapılış aşamaları mı var?
Şimdi bazı e, tariflerde orada göreceksiniz işte salataların içerisine bile katılmış, küp küp doğranıp, e, kurutulup, e, belki de hafif baharatlandırılıp, tatlandırılıp salatanın içerisine atılıyor veya çorbaya atılıyor mantığı var.
Hı hı.
E, köfteye kattığımız gibi galeta unu haline getirip köfte harcı yapabiliyoruz veya işte o tavuk e, pişireceğimiz zaman galeta ununa bulayıp yapacağımız ürünlerden o şekilde değerlendiriyoruz. O tarif seksene yakın tarifimiz var. Bunların içerisinde işte salatalar, çorbalar, tatlılar, tuzlular, ana yemekler hepsi var. Ee, buradaki gördüğünüz ürünlerde çoğu mantık olarak galeta unu haline getirilmiş.
Hı hı.
Normal un yerine, e, evde kullandığımız beyaz un yerine ekmek unu kullanılıyor. Mantık bu. Poğaçada da aynı şeyi kullanabilirsiniz. Zaten onun içerisinde mayayla yapıldığı için ekmek, bir maya var. Karbonatı veya işte kabartma tozunu ya da mayayı biraz daha az katıyorsunuz.
Unla yapmaktan belki daha avantajlı değil mi?
Daha avantajlı, bence daha zevkli.
<chuckles>
Bunu aileler, anneler, biz özellikle bizim hedef kitlemiz kadınlar ve çocuklar, gelecek nesildeki çocukları bilinçlendirme adına. Annelere hep söylediğimiz, her ortamda söylediğimiz, bunu çocuklarınızla beraber yapın. Yani o da ekmeğin israf edilmemesini ne demek olduğunu, israftan e, bir şeyi kurtarırken ne kadar güzel şeyler yarattığınızı aslında onunla beraber paylaşın. Onunla birlikte yapın. O da bu paylaşımın içerisinde olmuş olsun. Ee, özellikle Milli Eğitim Bakanlığı bize bu konuda çok destek veriyor. Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı içerisinde <clears throat> okullarda e, ders kitaplarında yer almasını sağlıyoruz ama bireysel olarak hepimizin mutfaklarımızda, evlerimizde çocuklarımıza örnek olursak bu hem kendimizi çok mutlu eden bir aşama olur hem de çocuklarımıza çok güzel bir bilinç oluşturmuş oluruz.
Şimdi elbette ki öncelikli hedef ekmeğin israf edilmemesi. Dolayısıyla ekmeği tüketirken, alırken, e, tüketeceğimiz kadar miktarın alınması.
Evet. Tabii.
Sonrasında eğer ekmek evde kalırsa, bayatlarsa biz, değil mi, bu ürünlere, bu tariflere yönlendiriyoruz izleyicilerimizi.
Tabii. Şimdi aslında birkaç aşamada israf oluyor. Sizin söylediğiniz gibi haneler bunun belki belirli bir oranı. Bu üretim aşamasından başlıyor israf.
Hı hı.
Üretirken biz fırınlarda israf ediyoruz. Yaptırdığımız araştırmada üretim aşamasında yüzde elli, israfın yüzde ellisi üretim aşamasında olduğunu tespit ettik. Fırınlarda bir geri iade söz konusu. Bakkallara ekmek e, veriyorlar. Satamadığını geri akşam alıyor. İşte bu aşamada o ekmeklerin bir kısmı, yani eğer hijyenik ortamdaysa zannediyorum e, galeta unu haline getirilip e, değerlendiriliyor.
Ne oluyor peki o ekmekler?
E, ama büyük bir bölümü tabii ki bayatladığı için atılıyor. E, ikincisi, biz planlayarak almıyoruz e, evlerimize, hanelerimize. Ne kadar tüketeceğimizi bilmiyoruz. Şimdi Ramazan ayındayız. Özellikle hepimiz fırınların yanından geçerken o güzel e, pide kokusu çok güzel geliyor. O sıcak pide kokusunu duyunca mutlaka evde ekmek olmuş olsa bile sıcak bir pide alıp eve götürmek istiyoruz hepimiz. Bir gün öncesinden kalan pideler de tabii bu arada bayatlamış oluyor ve e, tüketilmemiş oluyor. E, sonra nasıl saklayacağımızı bilmiyoruz.
Evet, aynen tam onu soracaktım ben de.
Ha, evet.
Biz eve ekmek alıyoruz ya da pide alıyoruz ama nasıl saklayacağımızı bilmiyoruz. Özellikle sıcak havalarda şimdi otuz otuz beş derece, siz onu dışarıda sakladığınızda birkaç gün, birkaç gün bile değil, bir gün sonra
Evet.
Değil, evet.
hemen küflendiğini görüyorsunuz.
Hemen tabii tabii.
Ne yapalım ekmeği aldıktan sonra evde nasıl saklayalım biz birey olarak?
Şimdi dediğimiz gibi tüketeceğimiz kadar alalım ama yapmadık bunu, fazlasını aldık. Eğer uzun sürede tüketeceksek, bu yaz günlerinde dediğiniz gibi ben iki günde bile tüketecek olsam derin dondurucuya koyuyorum artık. Yani bir günde tüketeceksek, aynı gün tüketeceksek uygun temiz bir e, muhafaza edeceğimiz poşet içerisinde. Birkaç günde tüketeceksek eğer buzdolabında daha uzun süre tüketeceksek dilimlenmiş bir halde derin dondurucuya koyalım. Neden dilimlenmiş? İhtiyacımız kadar çıkaralım. Yani bir bütün ekmeği çıkarmak yerine ihtiyaç duyduğunuz kadar bir kahvaltı yapacaksınız, bir dilim iki dilim ihtiyacınız var, o kadar çıkarıp onu tüketebilirsiniz. Onu aylarca buzlukta, derin dondurucuda muhafaza edebiliyorsunuz. Çıkardığınız zaman da aynı ilk gün koyduğunuz tazelikte çıkarmış oluyorsunuz.
Nasıl ısıtacağız peki ekmeği? Derin dondurucudan çıktığında çünkü ister istemez, e,
Buz kalıbı halinde çıkacak.
Buz kalıbı halinde çıkıyor.
don-, donduğu için
Onu mümkünse eğer vaktiniz varsa bir on beş yirmi dakika içerisinde zaten kendiliğinden çözülüyor.
çözülüyor.
Evet, yani yoksa eğer bir tavada hafif bir ısıtarak çözebilirsiniz. Mikrodalga kullanan varsa eğer mikrodalgada ısıtılabilir. Ama en doğalı, en güzeli koyduğunuz gibi Çıkarıyorsunuz. Bir on on beş dakika içerisinde yemek hazırlamaya başlamadan önce ben çıkarıyorum. Yemek hazırlanıncaya kadar, sofrayı koyuncaya kadar o tamamen çözülmüş ve fırından aldığım tazelikte tekrar yeniden sofraya koyabiliyorum. Ee, sonra toplu tüketim yerlerinde neler yapmamız gerektiğini de aslında hani söyledik ya, belki bu bizim elimizde değil ama bireysel olarak da bazen bizim elimizde. Mümkünse eğer rol ekmek dediğimiz küçük ekmeklerden veya dilimli ekmeklerden servis edilmeli oralarda. Herkes, e, tabağına, tepsisine ihtiyacı kadar, yani o gün tü-, o anda tüketebileceği kadar almalı. Bazen gözümüz doymuyor. Yani beş altı dilim alıp tepsiye koyuyoruz. Onun iki üç dilimini yiyoruz. Makarnaya, pilava veya işte mantıya göre seçmiyoruz. Yani her an sulu yemekle seçmiyoruz.
Yiyeceğimiz yemeğe göre seçmiyoruz ekmeğimizi.
Bol miktarda alıp tepsiye koyuyoruz. Tabii o tepsiye giden de mutlaka çöpe gidiyor tekrar geri giden de. O yüzden, e, toplu tüketim yerlerinde servis eden insanlar da buna dikkat etmeli. E, onu alan insanlar da dikkat etmeli.
Şimdi süremizi doğru kullanmak ve verimli kullanmak açısından e, bence birkaç tarif verelim izleyicilerimize.
Hı hı.
Bayat ekmekle neler yapabilirler? En azından iki üç tarif akıllarında olsun ki kolay yapılabilecek şeyler.
Evet.
E, onlar da değerlendirmiş olsunlar. Burada mesela bir pasta var, trileçe var, görüyoruz. Burada kurabiyeler var.
Evet.
Üzeri çikolatayla süslenmiş. Burada çok güzel bir şey var. Yine bunların hepsi yine e, ekmekle yapılmış, bayat ekmekle.
Kremalı pastalar var. Evet. Şimdi
Buyurun.
bayat ekmekli kurabiye tarifi var hemen benim elimdeki broşürlerin içerisinde. Burada arkasında da tasarruf miktarları ile ilgili bilgiler veriyor. Ee, bir paket marge-, margarin, bir su bardağı çekilmiş bayat ekmek içi, yarım çay bardağı ayçiçeği, ayçiçeği yağı, bir yumurta, bir buçuk bardak pudra şekeri, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir miktar un diyor. Yani bu normalde koyduğu unun yanında aynı zamanda bir miktarda bir su bardağı kadar da şey kullanılmış burada.
Normal un kullanılmış.
Normal un yanında aynı zamanda bayat ekmek unu kullanılmış.
Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? Evde hanımlarımızın birçoğunun işte devamlı yaptıkları işte kek, kurabiye, e, börek, poğaça tarifleri mutlaka vardır.
Tabii.
Hep yaptıkları, ellerinin alışkın oldukları.
Hı hı.
E, oraya koyacakları un miktarını yarıya indirip yarısını galeta unu, yarısını un şeklinde kullanırlarsa zaten bir şekilde o tarifin içerisine bayat ekmeği de eklemiş olurlar.
Evet. Mutlaka veya işte şimdi aklıma gelen bir tarifi vereyim size. Dilimlenmiş kalmış bayat ekmek olduğu zaman ben onu birazcık daha kurutuyorum. Üzerine böyle karamelli veya bir şerbet döküp yapacağım krema varsa kremayı da üzerine koyuyorum. Ekmek tatlısı.
Ekmek kadayıfı gibi bir şey oluyor.
Ekmek kadayıfı gibi bir şey oluyor.
<laughs>
Evet, çok da lezzetli.
Yumurtalı ekmek mesela bizim Türk toplumunda en çok
Evet.
Evet.
yapılan şeydir.
Sarımsaklı ekmek yapar mısınız bilmiyorum. Yine kurutarak yapılıyor.
Sarımsaklı ekmek yapılır. Üzerinde yine peynir, yumurta, aynı zamanda domates falan böyle
Şimdi bazı Evet.
Pizza gibi yapılabiliyor.
birleştirilerek pizza gibi bir şeyler yapıyorsunuz ki buna İtalyanlar, İspanyollar bruschetta diyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bir de isim vermişler.
Yani bruschetta olunca biz gidip alıp satın alıp yiyoruz değil mi?
Ha, satın alıp yiyoruz. E, evde kendimiz yaptığımızda niye olmasın?
Yiyoruz, evet.
Bruschettamızı kendimiz yapabiliriz.
Kendimiz yapabiliriz evimizde.
Şimdi bazı tatlar da aslında bayat ekmekle çok daha güzel oluyor. Yani o söylediğiniz o bruschetta'yı normal taze ekmekle yaparsanız olmuyor. Bayat ekmekle yapacaksınız.
Tabii bayat ekmekle yapmak lazım.
Evet, o daha güzel oluyor. O ekmek balığı dediğimiz işte yumurtaya bulayıp da kızarttığımız taze ekmekle mümkün değil, o tutmuyor, dağılıyor.
Hı hı. Bir de benim anneannem genelde bayat ekmek tüketirdi. Yani bir gün sonrasının ekmeğini tüketirdi ve hep şöyle derdi. Derdi ki bu ekmeğin hazmı daha kolay.
Evet, sindirimi kolay.
Sağlık açısından zaten daha iyi herhalde.
Sindirimi daha kolay. E, büyüklerimizin bir bildiği var demek ki, değil mi?
Evet. Tabii, tabii. Ee, hem sağlık açısından bence bayat ekmek, yani bayat demeyeyim de bayat deyince insanlar evet beklemiş ekmek, belki birazcık daha çok taze olmayan, o sıcak olmayan ekmek.
Beklemiş ekmek.
Hele o beyaz ekmek çok sıcakken e, bence hazmı çok zor oluyor.
Özellikle Ramazan ayında değil mi?
Hiç gitmiyor, evet.
E, pide alışkanlığımız var. Hepimiz e, orucumuzu açarken özellikle o fırınların önünden geçerken biraz önce sizin söylediğiniz gibi o mis gibi pide kokusunu duyup da almamak mümkün değil.
O sıcak işte, evet. Mümkün değil, hepimiz alıyoruz.
E, alıyoruz, soframıza getiriyoruz, tüketmemek mümkün değil.
Evet.
E, dolayısıyla on yedi saat gibi bir açlıktan sonra o sıcak pideyi yediğimizde e, midemize böyle
Evet, mutlaka oturuyor.
İşkence yapıyoruz aslında
oturma durumu söz konusu
Evet.
midemize.
olabilir. Bir gün öncesini aldığınız ekmeği belki tüketirseniz daha iyi olur.
Pide, yuvarlak pide kalıyor mesela, onun üstünü ayırıp, ikiye ayırıp, üzerine dediğiniz gibi pizza gibi işte kaşar peyniri, salam, sucuk, sosis, o da bir sahurluk olabilir
Kesin.
Evet.
mesela, güzel bir sahurluk olabilir. Ee, bu arada sizin söylediğiniz gibi anneannenizden aklıma geldi benim de. Bizim Toprak Mahsulleri Ofisi olarak yaptığımız kampanyanın bir ayağı da aslında tam buğday ekmeği tüketimini yaygınlaştırmak.
Hı hı.
Bu da çok önemli bir etken ve biz yaptığımız kampanyada yüzde doksan sekiz oranında tam buğday ekmeğinin yaygınlaşmasını sağlamış olduk.
Aslında normal o ekmeğe oranla çok daha faydalı olduğu biliniyor.
Çok daha faydalı. Sayın Başbakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız da, dönemin Başbakanı da e, yaptığı kampanyada, yaptığı konuşmada dedi ki bu beyaz ekmeği artık sofralarımızdan kaldıralım. Tam buğday ekmeğini tüketmeye başlayalım. Aslında annelerimizin, babalarımızın, dedelerimizin, nenelerimizin o tam buğday dediğimiz buğdayın tamamen özü. Beyaz ekmekteki e, buğday e, öğütüldükten sonra kepek, rüşeym gibi çok önemli kısımları, çok değerli kısımları ayrıştırılarak sadece beyaz kısmı, o iç kısmı kullanılıyor beyaz ekmekte. Tam buğday ekmeğinde buğdayın tamamı kullanılıyor.
Ve özellikle o, e, sağlıklı olan kısımları da tam buğday ekmeğinin içerisinde yer alıyor. Tokluk hissi veriliyor, veriyor, obeziteyi önlüyor, kabızlığı önlüyor, kalp damar hastalıklarına, e, çok sağlıklı, çok faydalı. Bununla ilgili hazırladığımız bir kamu spotumuz da var. Onu da yakında henüz, e, yayınlamaya başlamadık. Yakında televizyon kanallarına da göndereceğiz. Bu da kampanyamızın bir ayağı, sağlıklı ekmek tüketimini de teşvik ediyoruz aynı zamanda.
Evet. Tam buğday ekmeği muhakkak tercih edilmeli diye Toprak Mahsulleri Ofisi de siz de zaten öneride bulunuyorsunuz.
Hı hı.
Bu arada şunu muhakkak hatırlatmak lazım. Belki aklınıza şöyle bir soru geliyor olabilir sevgili izleyiciler. Peki bayatladı, biz bayatlarken değerlendiremedik ve küflendi. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın küflü gıdalar konusunda gerçekten çok hassasiyeti var. Küflü olan ekmek artık hiçbir şekilde değerlendirilemiyor. Yanılıyor muyum? Sizden de duyabilir miyiz bunu?
Tabii, tabii, tabii. Yani küflendirme, küflendirmesinler çünkü sera gazı salınımı çok yüksek ve doğaya, çevreye aslında çok büyük zararı var. Ama, e, küflenen ekmeği asla ve asla hayvanlara vermesinler. Nasıl bizim metabolizmamızda, e, birçok hastalığa yol açıyorsa aynı şekilde hayvanlarda da hastalıklara yol açabiliyor. Yani az önce söylediğimiz planlamaları yaparak işte tüketebileceğimiz kadar almalıyız. E, mutlaka insan gıdası olarak tüketmeliyiz. Bayatladığı zaman bunu değerlendirmeliyiz ama küflendiği zaman asla ve asla ne hayvanlar tarafından ne de bizim tarafımızdan tüketilmemeli.
Ki mahallelerde şöyle bir alışkanlık var. O ekmek bayatlar ya da küflenir, işte poşetlerin içine konulur ve işte, e, sütçü geldiğinde hayvanlara tüketilmek üzere ona verilir ki bu da yanlış bir alışkanlık olduğunu siz zaten söylediniz.
Evet. Verilir. Tabii poşetlerin içine zaten bakarsanız o ekmekler hep küflenmiş aslında. Yani küflenme boyutuna gelmiş. Bir de artık hangi mahallede sütçü geçiyor ki, ne kadar sütçü geçiyor ki onları alsın.
Bizim mahalleden geçiyor. <laughs>
Sadece hayır ama çok az yani çok az. Bunlar sadece kendimizi rahatlatmak adına.
Bir de kornaya basıyorlar hafta sonu.
<chuckles>
Değil mi? Ben var ya, alıyorlar.
Böyle dak dak dak. <laughs>
Siyah dedim. Hiçbir şey anlamıyorsun. Ne sattığını anlamıyorsun. Bağırıyor. Siyah. O ne kardeşim?
Aslında Sağlık
Siyah ne ya?
Sonu da yok.
T nerede? Anlamıyorsun.
Aslında Sağlık Bakanlığı'nın da bu konuda önemli çalışmaları var. Ee, açık sütlerin kesinlikle tüketilmemesi gerektiği konusunda ama var olan bazı alışkanlıklar var. Onlar bugünden yarına değişmiyor.
İşte güvendiğin siyahçiler var.
Evet.
Onlardan gerçekten almak.
Neciler?
Siyahçı, siyahçı geldi diye bağırıyor. <laughs> Bu arada tabii sanatçılar için de aslında zor bir durum var. Yaşar, şimdi biz ekmekten bahsediyoruz ama bazen öyle bir tempo oluyor ki e, onlarda da e, sabah bir etkinlik oluyor. Belki akşam bir etkinlik oluyor.
Aynen.
Arada yemek yemiyorsun. Hemen ekmek arası bir şeyler...
Mecbur kalıyorsun bazen.
E, değil mi?
Hmm.
Nasıl, nasıl bu durumlarda ne yapıyorsun? Ekmek arası mı tüketirsin genelde?
Vallahi ben ya aslında gerçekten ekmeği çok seviyorum ama mümkün olduğunca uzak durmaya çalışıyorum. Yani kendi adıma. E, hem israf zaten iş, iş bir tarafında var. Bir taraftan işte etkileri bir şekilde görülüyor.
Ama maalesef e, çok da uzak kalamıyoruz. Ekmekten dediğiniz gibi yeri geliyor bazen, tabii o kadar abartmıyoruz da hani pilavla bile yiyoruz <laughs> ekmeği diyoruz ya.
Evet.
Aynen.
Yani o kadar, yani onu en azından yapmamaya çalışıyorum.
Evet.
Mümkün olduğunca işte daha önce e, tabii o bilinç zamanla oluşuyor aslında. Yiyebileceğimiz kadar dilim, bir dilim, iki dilim, yani bırakmamaya çalışıyoruz. Yani fırsat buldukça
Değil mi? Sonrasında da yolsu, göbek, basen ve gıdı olarak geri dönüyor bize.
evet olarak <laughs>
Onu görüyoruz. Çok tüketmemek lazım.
Aslında Ayşe'nin söylediği en önemli şeylerden birisi, biz çocuklarımıza aslında bu duyarlılığı, e, aşılamamız gerekiyor ve çocuklarımız bizim evde ekmeği atmadığımızı, ekmeğe verdiğimiz önemi,
Evet.
Evet.
ekmeği öpüp alnımıza koyduğumuzu görmesi gerekiyor, yetişmesi gerekiyor ki gelecekte o da ekmeğini korusun, israf etmesin.
Tabii.
Evet.
Bizim anneannelerimiz ya da büyüklerimiz, babalarımız bize hep sofra kırıntı bıraktırmazlardı bize. Yani sofrada o kırıntılar bile mutlaka tabağın içerisinde.
Hem yemekten hem ekmekten.
Tabii.
Evet, yani hiçbir şeydi.
Kalırsa eğer nişanlın çirkin olur derlerdi.
Evet, ya öyle şeyler öğretiyorlardı bize gerçekten.
Hepsini yerdik. Vallahi. Ben hepsini yedim.
Evet.
Sen de hepsini yedin.
Ben de hepsini yedim.
Hepsini yedin. Bak çoluğa çocuğa karıştın. Biz de evlendik falan.
Nişanlımız çirkin olmadı değil mi?
Olmadı maşallah.
Buradan duyuralım o zaman efendim.
Duyun.
<laughs> Nişanlınız çirkin olmasın diyorsanız en azından bu sebepten dolayı
Demek doğruymuş.
Ekmeğinizi.
ekmeğimizi israf etmeyelim, tüketelim. En azından hem kendimiz için faydası olur, hem ülkemiz için faydası olur, hem de dünya için çok <clears throat> faydası olacağı kesin.
Evet.
Evet. Ve Ayşin Hanım'a bir kez daha çok teşekkür ederim. Duyarlılık için halkımızı bir kez daha bilinçlendirdiği, e, söyleyemedim. Halkımızı bir kez daha bilinçlendirdiği ve farkındalık yarattığı için teşekkürlerimizi biz bir borç biliyoruz. Bu alkışlar sizin için gelsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.